Müdürüm, Barca komiser nerede biliyor musunuz?
Volkan'la içeride Ekrem'i konuşuyorlar. Banu Hanım kızım.
Eskişehir'de Ekrem'in yancılarının elinden aldı arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Annem nasıl?
Sen bayağı badireler atlatmışsın sen ha?
Feridun amca tanıyor galiba. O zaman kesin öyle. O adama ulaşmak için kullandığı biri babamın. Gazinoda da görevdeydi o zaman. Belki.
Kan takviyesi lazım.
Kim için?
Anne.
Yüksel Bey için B negatif.
Emniyetteki arkadaşlara haber verelim.
Tabii tabii.
Benimki tutuyor. Ben verebilirim.
Babama kötü bir şey olmadı değil mi?
Ameliyat hala devam ediyor. Lütfen sakin olun. Ben sizi alayım şöyle.
Yasemin tamam bak kötü bir şey yok.
Var mıydı bir rahatsızlığınız?
Şeker intoleransım var.
Şu kızın nüfusuna bak bakalım. Kaç doğumluymuş.
Anlamadım müdürüm.
Anlamasan da gene bak.
Emredersiniz.
Geçmiş olsun. Siz Yüksel Bey'in tam olarak nesi oluyorsunuz?
Kardeşiyim ben.
Çok kan kaybetmiş bir şekilde geldi hastaneye. Korkarım kurşunun isabet ettiği yerde de iç organ hasarı oluşmuş.
Ameliyat biraz uzun sürdü.
Şu an ikinci ameliyatta. Organla ilgili uğraşıyorlar.
Yaşatabilecek misiniz?
Bütün yakınlarının haberi var mı?
Anlamadım.
Arkadaşlar ellerinden geleni yapıyorlar. Ama maalesef durum kritik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.